25 santigrat derecede pistonlu kapta metan gazının yaptığı basınç 2P, suyun buhar basıncı ise P milimetre civadır. Buna göre 3 tane yargı belirtilmiş. Yargılardan hangileri doğrudur diye sorulmuş. Birincisinde kaptaki toplam basınç 3P milimetre civadır diyor. Sorunun başında arkadaşlar bakın metan gazın basıncı 2P olarak verilmişti. Hemen şöyle yazalım. Suyun buhar basıncı ise P milimetre civa şeklinde. İkisini topladığımız zaman 3P'yi elde ediyoruz. Dolayısıyla birinci ifade doğru. İkincisinde sabit sıcaklıkta gaz hacmi iki katına çıkarılarak şekildeki piston yukarı çekilip sabitlenirse basınç 3P bölü 2 milimetre civa olur demiş. Burada arkadaşlar şuna dikkat edin, eğer kabın içerisinde sadece gaz bulunsaydı toplam basıncı 2'ye bölerdik. Yani sonuç bu şekilde çıkacaktı ve doğru diyecektik. Fakat burada buhar var. Buharın özelliği pistonun hareketinden etkilenmemesi. Yani hacmi arttırdığınız zaman da azalttığınız zaman da buhar basıncı değişmeyecek. O yüzden buhar basıncını yine biz P olarak alacağız. Metan gazının hacmi iki katına çıkacağı için pistonu yukarı doğru çektiğimiz zaman basınç yarıya düşer. Buna da P deriz. Bakın ikisinin toplamı 2P yapacaktır. Yani 3P bölü 2 olmayacak. O yüzden bu ifadeye yanlıştır diyoruz. Üçüncüsünde sabit sıcaklıkta piston aşağı itilip sistem yeniden dengeye geldiğinde birim hacimdeki buhar molekül sayısı değişmez diyor. Bu ifade de doğru. Zaten buhar basıncının değişmeme sebebi bu. Bakın biz pistonu aşağı doğru ittiğimiz zaman şöyle yarıya getirildiğini varsayalım. Burada arkadaşlar başlangıçta 100 buhar tanesi varsa bunun 50 tanesi sıvılaşmaya başlayacaktır. Dolayısıyla buhar basıncı değişmez ifadesini destekleyen bir durumdur. O yüzden bu ifadeye doğrudur diyeceğiz. Cevabımız 1 ve 3 olacak. Yani C şıkkı.